Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim şükür. Bugün biraz daha iyiyiz. Arkadaşlar bugün temizlik yaptık. Muhabbet kuşlarımızın tavalarını temizledik. Tavallarda çıkan pislikler yerde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Durum, vaziyet bu. Genelde haftada bir tavalarımızı temizlemeye çalışıyorum. Yani temiz bir ortam, temiz bir kafes, temiz yuvalık, temiz folluk. Bunlardan bahsedelim isterseniz. Bugün muhabbet kuşlarımızın yuvalarını açacağız. Kaç tane yavrumuz var, kaç tane yumurtamız var, onları sizlere söylemiş olacağız. Öncelik olarak temizlikten girdik. Temizlikten başlamış iken sizlere tavsiyelerde bulunayım dostlarım. Dediğim gibi benim sistem ızgaralı sistem olduğu için haftada bir temizlik yapıyorum. Tavalarımızı haftada bir temizliyorum. Pislikleri, dışkıları atıyoruz. Ayrıyeten Virkon S dezenfektan var. Tavaların diplerine ondan sıktık. Virkon S dezenfektanımız var. Ondan sıktık. Virüs, bakteri oluşumunu engellemek için. Videodan sonra da şu alt taraftaki pislikleri temizleyeceğiz. Ayrıyeten forlukları temizleyeceğim. Benden size tavsiye 3 günde bir forlukları temizlemenizi öneririm dostlarım. Forluğun içindeki maddeye gelecek olursak ben esila çam cipsi aldım bu sene. Daha önceki senelerde mısır koçanı, mısır granülü kullanıyordum. Esila çam cipsi mi dersiniz, mısır koçanı mı dersiniz? Benim tavsiyem, benim görüşüm mısır koçanı. Yani bu bittikten sonra tekrardan ben mısır koçanına dönmeyi düşünüyorum. Çünkü mısır koçanının temizliği daha kolay. Bir de dostlarım mısır koçanı dışkıları, suları, yani nemli ortamı daha çok emiyor. Emerek şişme olayı gösteriyor. Ama bunlarda öyle bir durum yok. Bu emdiği zaman alt tabanda küflenme oluyor. Yani çam cipsinden çok memnun kalmadım. Çam cipsini nerede kullanabiliriz? Şu tava altlarında var. Izgaralı kullanıyorsanız tavalarınızı alt taraflara serpebilirsiniz esila çam cipsini. Ama benim size tavsiyem mısır koçanı kullanmanızı tavsiye ederim. Bu çam cipsimiz bitsin. Dediğimiz gibi mısır koçanı, mısır granülü kullanacağız dostlarım. Arkadaşlar sağ baştan başlayalım. Kaç tane yavrumuz var, kaç tane yumurtamız var, onları sizlere söylemiş olacağız dostlarım. Videoya başlamadan önce maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Arkadaşlar bir önceki videomuz 20 saatte 600'e yakın izlenme elde etti. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Yani bu şekilde izlenmelerimiz arttığı zaman benim de video çekme isteğim geliyor dostlarım. Yani siz ne kadar çok kanala destek sağlarsanız, ilgi gösterirseniz ben de elimden geldiği kadar sizlere video çekip atmaya çalışırım. Arkadaşlar burada muhabbet kuşları yavrularımız var. Sarı DF'lerimiz var. Artı annesi sarı DF olan babası parçalı yavrularımız var. Bunlar bakıcı takımlardı. Dişimizi yine ayırdım. Dişimiz maalesef yine yavruların tüylerini yoluyordu. Biz de tekrardan dişiyi ayrı kafese aldık. Bakalım burada kaç tane yavrumuz var.
Dediğimiz gibi videodan sonra forluklarımızı da temizleyeceğiz. Kafes tabanları temizledik. Sıra forluklarımızda. Evet, 2 yavru, 3 yavru, 4 yavru, 5 yavru, 6 yavru. 6 tane yavrumuz var. 2 tane yumurtamız var ama onlar boş, yani onları saymayacağım. 6 tane yavru şu an için elde var, 6. Evet, maşallah demeyi esirgemeyin. Kanalımıza yeni gelen dostlar varsa da hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa da kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirler. 6 tane orada yavrumuz var. Bakalım sarı DF'lerimizin kaç tane yumurtası var. Evet, bunların bir tane yumurtası var arkadaşlar. 6 yavru bir tane yumurta yaptı. Üst kata gelecek olursak Japones takımlarımızın yavrusu var. Burada bir tane de jumbo yavrumuz var. Jumbo kabak yavrumuz var. Bakalım burada kaç tane yavrumuz var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de burada var. 6 artı 5, 11 yapıyor dostlarım. Bir tane yumurta, 11 tane yavrumuz var. Maşallah. Görüyorsunuz takımlarımızı. Yani bunların bakıcılığından, yavru bakmasından çok memnunum. Yani bu takımlar benim kendi yavrularım, kümesin yavruları. Arkadaşlar en iyi takım kümesinizde yetişen yavruların takımıdır dostlarım. Elinizden geldiği kadar dışarıdan kuş aldığınızda onların yavrularını ilk etapta kendinize damızlık olarak ayırın. Sürekli kendi yavrularınızla yol kat etmeye çalışın. Yani mesela biz bunları parayla aldık. Yazın parayla almıştım ben bunları. Bunların yavrusunu damızlık olarak kümese ayıracağım. O kan ile devam edeceğiz dostlarım. Evet arkadaşlar, üst tarafta da sarı DF'miz var. Annemiz şöyle beyaz, sarı taşıyıcı beyaz. Babamız da sarı DF. 11 tane yavrumuz vardı. 3, 6. 6 tane de burada yavrumuz var. Maşallah, bereket versin. 11, 17. Şu an için 17 tane yavrumuz var kümeste. Dediğimiz gibi maşallah demeyi esirgemeyin. Maşallahınızı bekliyorum. Bugünkü videomuz muhabbet kuşlarımızın yavrularını göstermek olacak. Forlukları açıp kaç tane yavrumuz var sizlerle beraber sayıyoruz. 17 tane yavru var. Bir tane de yumurtamız var. Gelelim jumbo tepeli takımlara. Arkadaşlar bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Bunları göstermeyeceğim demiştim ama maşallah diyeceğinizi umut ediyorum. Umarım maşallah deyip kimsenin gözünün kalmasını istemiyorum. Çünkü emek var dostlarım. Ben bunun annelerini 2 sene bekledim. Hayvan 2 seneden sonra bize 6 tane yavru verdi. 10 yumurtadan 6 yavru verdi. Diğer yumurtalar boş çıktı. Yani bu da çok büyük bir başarı. Arkadaşlar bu takımların yavrusu bunlar dostlarım. İkisi de tepeli takımlar. Jumbo tepeliler. Bir tane sarımız olacak maşallah. Bir tane de şöyle bir renk. Hatta bir tane de beyazımız var. Bakın bir tane beyaz gelecek.
Yani şu an için renkleri tam oluşmamış. Renkleri tam belli değil ama bunlar tepeli takımlar arkadaşlar. 6, 11, 6 da orada vardı. 17, 20, 23, 24. Şu an için 24 tane yavrumuz var. Kümesin bereketi 24 tane yavru. Maşallah bereket versin dostlarım. Evet, bu takımlar dediğimiz gibi bakıcı anne baba. Başkalarının yavrularına bakıyorlar. Alt tarafta kafesimiz boş. Şu an için bir üretim kafesi boş. 2 orada boş. 3 tane üretim kafesimiz boşta dostlarım. Bakalım kaç kafesimiz var? 4, 5. Arkadaşlar 3 tane üretim kafesimiz boşta. 15 tane de üretim kafesimiz var. Şu an çalıştırdığımız 15 takım var. 15 takımdan da bunlardan verim alamadık. 14 takım diyelim. Başka verim alamadığımız takımlar yok. Bir de şurada verim alamadık ama bunlara da yine yavru baktırıyoruz. Onlar da verim aldık diye sayıyorum. Evet, 14 takım ile yolumuza devam ediyoruz. Rainbow'ların yumurtası var. Bakalım onların kaç tane yumurtası olmuş dostlarım. Bunlara bugün mama verdim. Bütün muhabbet kuşlarımıza mama verdik. Bir tane de burada yumurtamız var. Etli 2. 2 tane yumurta. 23 tane de yavrumuz var şu an için dostlarım. Tepeli takımlara bakalım. Bunlar yumurta yapmışlar mı? Evet, şu an için yumurta yok ama bir hafta içinde bunlar yumurta yapacaklar. Bakalım 4, 8, 8 tane yumurta burada var. 10 tane yumurtamız var. Artı 23 tane yavrumuz var. Burada 2 tane yumurtamız var. 12 yumurta, 23 yavru eder dostlarım. Evet, 23 yavrunun üstüne 3 tane burada ekleyeceğiz. Toplamda 26 tane yavrumuz var arkadaşlar. Üst kafesimiz boş. 26 yavru, 12 tane de yumurtamız var. Belki yanlış saymış olabilirim ama kusura bakmayın. Dostlarım 6 tane burada yavrumuz var. Japones yavrularımız. Bunları da sizlere göstereyim. Ben daha önceden saymıştım. Sizlere şöyle göstermiş olalım. 6 tane burada var. 23 artı 6, 29 tane yavru yapar dostlarım. Şu an için kümesimizde 29 tane yavrumuz var. Yavrunun bir tanesi öldü. Toplamda 30 tane yavrumuz vardı ama yavrunun bir tanesini kaybettik. Alt kafesimiz boş dediğimiz gibi. Bir de dostlarım bunların yavruları çıkmış. Bunların altına yumurta kaydırmıştık. Bunların yumurtası yine boş çıktı. Bakalım burada iki tane yumurta var. Büyük ihtimal bunlar Japoneslerin yavrusu diye tahmin ediyorum. 29 artı 2. Bugün 31 tane yavrumuz var dostlarım. Kümesimizde, forluklarımızda 31 tane yavru var. Bakalım kaç tane yuvalıkta 31 tane yavru var. Onu da sizlere söyleyeyim. 1, 2, 4, 7. Arkadaşlar şu an için 7 tane yuvalığımızda, forluğumuzda 31 tane yavru var. Yumurta olarak da 12, 4 tane de orada vardı. 16 tane de yumurtamız var dostlarım.
31 yavru, 16 da yumurta var. Maşallah demeyi esirgemeyelim dostlar. Maşallahınızı bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi muhabbet kuşunun bakımı, temizliği bitmez dostlarım. Emek var. Gerçekten kümesimizde bir sürü emek var. Elimizden geldiği kadar da güzel bakmaya çalışıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu forluklarımızı açtık. Kaç tane yumurta var, kaç tane yavru var sizlerle beraber saymış olduk. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.